Arkadaşlar merhaba. Bugün size bugüne kadar çok kez duyduğum bir sorunun cevabını veriyor olacağım. Hocam, bir ilişkinin yanlış olduğunu nasıl anlarım? Bu kokuyor mu ya? Neyse, konumuza geri dönelim. Sevgili dostlarım, eğer bir ilişkideyken sizin isteklerinizin ve sizi mutlu edecek şeylerin bir önemi yoksa, diğer bir deyişle bir tek karşınızdaki kişinin mutluluğu için yaşıyorsanız ve bir tek onun isteklerine göre hareket ediyorsanız bu ilişki yanlış bir ilişkidir. Yok sayıldığınız, istek ve düşüncelerinizin önemsenmediği ve zamanla görünmez hale geldiğiniz bir ilişki zaten hali hazırda kabul edilemez. Şunu unutmayın, sizin duygu ve düşüncelerinizin en az partnerinizin duygu ve düşünceleri kadar önemi ve kıymeti vardır. Bu kıymetin verilmediği yerde zaten durulmaz. Şimdi bu söylediklerimin hepsini topladığımız zaman şu sonuca varabiliriz. Öneminizin gitgide azaldığı ve günden güne değersizleştiğiniz herhangi bir ilişki sizin için doğru ilişki değildir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sol kolum yanıyor, sağ kolumda bir serinlik var. Bu kokuyor mu ya? Ama bayağı çok güzel kokuyormuş. Bunu çalıştıralım arada.